Yasemin, bu İsmail Bey bir gün öyle bir yakalanacak ki.
İnşallah. O zaman işte dualarım kabul olacak.
Yok yok bak göreceksin. Bu Cemile Hanım Okşan Hanım'ı öğrenecek.
Ay öğrensin ama artık yani.
O zaman da var ya, yani İsmail Bey önde, Cemile Hanım arkada böyle üç bin metre engelli koşusu izleyeceğiz.
İsmoş hadi ya.
E, geldim gülüm da.
Ay geç kalacağız.
E, tamam hadi çıkalım.
Ay siz de gelsenize.
Ay nereye gidelim?
Şey benim eski patron yeni bir dükkan açıyor. Ben de sahne alacağım bu akşam.
Ay yok yok biz gelmeyelim.
E, gülüm biz gidelim da. Bunlar ne anlar dükkan mükkan açılışından ya?
Ay doğru söylüyorsun kız.
Sen beni hiç mi tanımadın Emre? Berke'nin beni dövmesine izin verir miyim sence?
Kızım senin ona gücün yetmez ya.
Benim yetmezse emniyet güçlerinin yeter. Kadına şiddet uygulamanın cezasını biliyor musun sen? Hele bana bir elini kaldırsın, hapislerde sürüm sürüm süründürürüm onu.
Kaza diyorsun yani.
Kaza tabii. Öyle olmasa burada değil şikayet için karakolda olurdum.
Ben de sana zarar veriyor zannettim kızım. Korktuğun için de bize söyleyemiyorsun zannettim. Ben de olaya dahil oldum.
Kuzum benim. Büyümüş de ablası için kavga edermiş.
E tabii edeceğim kızım. Seni korumayacağım da kimi koruyacağım başka? Yani Berke de bundan sonra böyle şeyler olursa ileride karşısında kimi bulacağını biliyor.
Sen de bir daha kavga edersen karşında beni bulursun. İnsanlar konuşa konuşa anlaşır Havuç Bey. İlkelleşme.
Abla sen tam bir feministsin ya.
Havuç kafa. Berke.
Hı.
Emre seninle konuşmak istiyor.
Yok e, hayatım ben konuşmak istemiyorum onunla.
Berke.
İyi tamam dinliyorum. Ne, ne oldu ki?
Enişte.
Hı.
Kusura bakma ya. Seni ablama vurdu zannettim. O yüzden öyle davrandım ben.
Ne? Nereden çıktı vurmak ya?
Ya geçen gün sen telefon sapığıyla sokak ağzıyla konuşuyordun ya bağıra bağıra. Bana bağırıyorsun zannetmiş.
Ya,